Evet.
Bir tanesi belalıdır. Mesela eski
Kosova ile Tiran'daki ayrıdır. Evet.
çok farklıdır.
Evet.
Eskiden Arnavutlar şimdi pozisyon değiştirdiler.
Evet.
Eski Arnavutlar şöyle bir kep takarlardı. Hala takarlar beyaz.
Yok. Şey. Fes gibi bir şey. Beyaz.
Fes. Onu takarlar.
Keçeden yapılma. Evet.
Çok da böyle harbi değildir.
Bunu hangiler takar? Gega mı Toska mı Arnavut?
Toskalar takarlar.
Toskalar takar.
Toskalar. Çok sinirlidir.
Aa, ilginç.
Çok sinirlidir. Devamlı arkaya dönüp böyle gelen var mı kafa atar böyle.
Sinirlidirler, doğru.
Kafa atar.
Evet.
Hatta bir de büyük abdestini yaptığında niye bu kadar çıktı diye orada da kavga çıkar. Bu bana mı ait diye. Şimdi onlar eski tarihlerde Gekalar çok kavga e, şeyde Toskalar kavga e, yapacakları zaman önceden haber vermezler. Çünkü bir parça içlerinde hafif bir kalleşlik vardır.
Evet.
Kavgaları da şöyle, belinde taktığı kuş, kuşağın içerisinde çapraz bir kılıç, yanında da kırmızı biber. Yemekte kullanmayacak onu. Kavga başladığında önce biberi, aşağıdan da hançeri.
Hançer.
<laughs> Şimdi bunu anlattığın zaman Gekalara, Geka onun için kalleş der.
<laughs>
Şarkıların çoğunu biz yaptık der, masaya oturup bir beste yapmış değiller.
Gegalar.
Toskalar, Toskalar.
Ha, Toskalar bir şey yaptıkları yok.
Geka'da çok duygusal, edebiyatı kuvvetli.
Gegalar o.
Tabii tabii kavgayı bilmedikleri için.
Hmm.
Öbürleri her şeyi vururum alırım.
Vururum alırım. Kırarım yaparım.
Öbürü hayır vurmam, vurmam, bölüşürüm seninle cinsinden.
Hmm. Hmm.
Yani kibarla gayri kibar iki adamın yan yana gelişi.
Hmm.
Kavgayı genellikle toskalar başlatır.
Genelde Toska başladı.
Genelde hiç şey yoktu çünkü yani şu bardakta bir çay geldiği zaman neden üç şeker yok diye haydi bre atar çayı.
Aa.
Ya o bir şeker ilave gelmez aklına.
Haydi bre. Hmm.
Bir şeker gelmez aklına. Sadece Karadenizlerin değil. Ya bizim
Benzer diyorsun yani Trabzon, Karadenizleri.
ya insan o kadar inatçı ki otururken şöyle konuşuyor spor programında. Buradaki Toskalar İstanbul'da, Sağmalcılar'da Harbi Arnavut hiç de yenilik asla yapmamış.
Çok. Asla.
Bayram, o Bayrampaşa civarında olduğu Esentepe bilmem ne oralarda.
Gelin mutlaka e, küçük çocuğun elini öpecek değil mi?
Murat Mahalle. Evet. Evet. A K yazıyor.
<laughs>
A K. Ne kurnaz adam. P'yi bile koymamış. A K P olacak. Arnavut Kıraathanesi. A K. A K belalı adam anlamını taşırmış Arnavutça'da. A K.
Aa.
A K. Ve oyun oynarlarken genellikle düğünlerde Toska ile Geka'yı ayırırsın.
Aa.
Toska başa tutulur.
Başa tutunur.
Evet, ayağını da çok tuttuğu zaman genellikle onların bulunduğu yerlerde dışarıda pislettirdikleri için acaba bastım mı, basmadım mı diye ayağını <laughs> devamlı böyle dikkatli yapar. Gekalar öyle değildir. Onlar payduşka oynar. İnce incedir.
Ne, payduşka mı?
Öbürünü payduşka.
Hmm.
Payduşka geka oyunudur.
Gega oynadı.
Yavaş yavaş.
Aa, bir dakika, bu Gega benim için çok önemli bir konuydu.
Genellikle bunlar düğünlerde şöyle yaparlar öndeki.
Gegalar.
Evet, yukarıya bakarlar. Çünkü üçüncü, dördüncü kattaki binaların üzerinde eşleri vardır. Nasıl oynuyorum be? Ha? Hey lan baba. <laughs> Yukarıdan da alkış gelir. Bravo, bravo.
Bizim adama.
Akşama yemek vereceğim sana.
<laughs>
Der yukarıdaki. Ve bunlar spor programında şöyle konuşurlar.
Çok iyi.
Üç dört tane Arnavut yan yana önemli bir program seyrederler. Biri öbürüne der ki, valla bu Beşiktaşlı Recep'i bilmem.
Hmm.